Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol birinci Lig için sizlerle beraberiz. Trendyol birinci Lig'de on dokuzuncu haftadayız. Ve on dokuzuncu hafta için Alihan bizlerle beraber. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet Alihan, on dokuzuncu haftaya başlamadan şöyle bir on sekizinci haftanın analizlerini alacağım senden. on sekizinci hafta nasıl geçti? Hangi maçlar seni şaşırttı? Bir de biliyorsun videomuz da var. Bir Kocaeli maçı izledik. İstediğin yerden başlayabilirsin. Sana bırakıyorum.
Evet, yine hareketli, güzel ve çekişmeli maçlar izledik. Ee, yani özellikle Bandırma'nın kendi evinde Manisa Futbol Kulübü'ne kaybetmesi haftanın sürpriz sonucuydu diyebiliriz. Onun dışında zirveye oynayan takımlardan Karagümrük'ün evinde mağlup olması Pendik'e. Onun dışında Erzurumspor'un da deplasmanda puan kaybı yaşaması. Ee, yani zirve yolunda Kocaelispor'u yalnızlaştırmaya doğru giden <laughs> bir durum söz konusu oldu. Yine onun dışında orta sıralarda ve alt sıraları ilgilendiren karşılaşmalarda da e, yani yine güzel oyunlar, zorlu mücadeleler izledik. Yani kazananın e, hiçbir zaman öncesinden belli olmadığı, anlık performansların öne çıktığı maçlara sahne oldu. Önümüzdeki haftalar içinde tabii bizi heyecanlandıran bir durum. Yani Kocaeli Iğdır maçına gittik. Takip edenlerimiz de görmüştür. Yani onun detaylarına artık Kocaeli maçında mı gireriz, şimdi mi girelim? Sana bırakıyorum onu.
Yok, Kocaeli maçını sorduğumda orada uzun anlatırsın.
Tamam. <laughs>
Zaten Kocaeli maçına bir gittik. Bir üç puan değil maşallah yedi sekiz kaç puan aldılar bizim sahip. Bir adı, ayak atmamızla
Bandırma kaybetti, Karagümrük kaybetti. üç, altı, dokuz. Erzurum'da iki puan kaybetti. on bir puan yani.
on bir puanlık maçtı. Güzel bir maç oldu. Peki e, Trendyol birinci Lig'de on dokuzuncu haftaya başlayalım. E, güzel bir program var. Demin de bahsettim, Bandırma kaybetti dedin ki Bandırma'da bu hafta zor bir deplasmanda başlıyor. on dokuzuncu haftaya. Cuma akşamı ilk maç Pendik Bandırma. E, Bandırma için hatta kırılma maçı bana göre. Çünkü bu maçı da kaybederse iki hafta üst üste liderle artık farktan ziyade alttakilerin de iyice yaklaşması, playoff heyecanı başlayacak. İkinci de direkt çıkacağı için ikincilik de önemli bu ligde. Pendik Bandırma maçıyla başlayalım.
Evet, Pendik Bandırma maçı haftanın açılış mücadelesi olacak. Haftanın en önemli maçlarından bir tanesi. Pendikspor bu hafta yani Fatih Karagümrük deplasmanında iki sıfır galip gelerek çok çok önemli bir üç puan aldı.
Yani haftalardır e, beklenen işte Pendikspor'un gücünü sahaya yansıttığı bir e, karşılaşma izledik. Karagümrük gerçekten yenilmesi zor bir takımdı. Yani deplasmanda özellikle doğru oynayarak, e, savunmada az açık vererek e, oynadı ve maçı kazanmasını bildi. Özellikle tabii Ezel'in etkili performansını izledik. Yani bu bence üç puandan bir daha fazlası oldu Pendikspor adına. Önümüzdeki haftalar için zirveyi ve yukarıyı zorlama adına bence e, önemli bir güç oldu kendileri için. Bandırmaspor da bu hafta evinde şok bir mağlubiyet aldı. Yani geçtiğimiz hafta Erok karşısında berabere kalarak zirveden inmişti ikinci sıraya. Bu hafta da kendi evinde olmazsa olmaz bir üç puan mücadelesine çıktı Manisa Futbol Kulübü karşısında ama yani ilk yarıda on bir on iki dakikada yediği arda arda üç golle bir anda üç sıfır geriye düştü. İkinci yarı tabii e, yani skoru çevirme anlamında yüklendi, baskıyı kurdu. E, yani Paulinho ve Paşa ile iki gol bulmasına rağmen tabii oyun ilerleyen dakikalarda girdikleri pozisyonları gole çeviremeyince e, ağır bir mağlubiyet oldu kendileri adına. Yani puan kaybını bile tahammülleri yokken e, sahadan puansız ayrıldılar. Yani bir kırılma oldu, özellikle Kocaeli'nin de kazanmasıyla birlikte aradaki puan farkı beşe çıktı. Tabii ki ikinci olmak da senin dediğin gibi önemli. Ama tabii e, birinci olup şampiyon olarak ve alt takım yani aşağısındaki takımların kendine yetişmesi gibi bir duruma mahal vermeden devam etmek istiyorlardı. Bu anlamda moral bozucu oldu. E, maçla ilgili de ben Pendikspor'un e, bu hafta Karagümrük deplasmanında aldığı galibiyetin e, daha anlamlı bir hale gelebilmesi için e, bu fırsatı değerlendireceklerini düşünüyorum ve kendi evlerinde Bandırmaspor'u e, yeneceklerini e, düşünüyorum. Yine Emeka Eze'nin ön plana çıkacağı bir maç bekliyorum.
Oo, bu hafta da kaybederse Bandırma dediğin gibi işler karışacak. Hatta şimdi ben o sırada puan durumuna da baktım. Fatih Karagümrük, Erzurum e, dört gözle bu maçı bekleyeceklerdir. Peki.
Alt,
Cumartesiye git. Tabii alayım.
bir, bir anda altın üstüne gelebiliyor tabii puan durumu, onu diyecektim. Yani bir aman verdim mi Karagümrük, İstanbul, Erzurum hepsi altında.
Ay- Aynen öyle. Tam işte takipçilerinden biri de cumartesi. Ben şimdi cumartesiye geliyorum hemen. Cumartesi de e, tabii takipçisi de zor bir deplasmanda. Iğdır'ı canlı gözle de izledik. E, şimdi evinde oynayacak Iğdır. Fatih Karagümrük'le Bandırma puan kaybetse de Karagümrük buradan puanla dönebilecek mi?
Evet, Iğdır Futbol Kulübü Fatih Karagümrük maçı cumartesinin maçlarından olacak. Iğdır Futbol Kulübü bu hafta Kocaeli deplasmanında üç sıfırlık bir mağlubiyet aldı. Yani mağlubi üç farklı yenilmesinin dışında oyun olarak da bir varlık gösterememesi hani mağlubiyetin daha bir ağır şekilde e, yansımasına yol açtı. Yani ne hücumda ne defansta istediklerini yapamadı Iğdır Futbol Kulübü. Yani e, kopuk oynadılar. Takım boyu çok uzun yani özellikle hücum hattıyla savunma hattı arasında oldukça geniş bir alan var. E, zaten oyunun boyu uzadığı zaman da istediğiniz oyunu oynayamıyorsunuz ve karşınızda da Kocaeli gibi bir rakip varsa bunu değerlendirebilecek ayaklara sahipler.
E, Fatih Karagümrük de içeride şok bir Pendik mağlubiyeti aldı iki sıfırlık. Yani olmazsa olmaz bir üç puan hedefiyle karşılaşmaya çıkmışlardı. Kocaelispor'un yendiği bir haftada puan farkının açılmasını istemiyorlardı. Yani e, Pendikspor özellikle golü bulduktan sonra tam Pendikspor'un istediği oyun e, haline döndü. Fatih Karagümrük de o savunmayı açmaya çalıştı ama bunu bir türlü başaramadı. E, dolayısıyla bunu mutlaka telafi etmek isteyeceklerdir bu hafta. Yani Iğdır Futbol Kulübü'nde Hasan Hatipoğlu'nun cezası var. Fatih Karagümrük'te de orta sahada etkili isim Daniel Johnson ve e, Camacho'nun kart cezalısı olduğunu görüyoruz. E, yani ben bu hafta izlediğim Iğdır'ı e, göz önüne aldığımızda, yani Fatih Karagümrük'ün de sezon başından bu yana sergilediğimiz performansına baktığımızda her ne kadar bu hafta e, moralsiz de geçse kendileri adına ben deplasmanda Fatih Karagümrük galibiyeti bekliyorum. Yine Wesley'nin de ön plana çıkmasını bekliyorum bu maçta.
Peki Karagümrük kazanırsa otuz dört güzel e, bir çekişme, hatta ikincinin değişebileceği bir hafta olarak geçiyor. Peki. Düşme hattı maçı var cumartesi bir de. Sakarya artık oradan bir tırmanış, bir çıkmak istiyor. Esenler Erok'la oynayacak. İstanbul'a geliyor. İkisi de yirmi iki puandalar. Esenler Erok evinde yenilmesi durumunda artık onların da iyice bu işin içinde olacaklar. Zor bir hafta onları bekliyor. Sakarya, Esenler Erok Sakarya maçını alalım senden.
Evet, Esenler Erok Sakarya maçı on altıncı e, sıradaki Esenler Erok'la on sekizinci sıradaki Sakaryaspor'un mücadelesi. E, yani haftanın kritik maçlarından bir tanesi olacak. E, bu hafta Esenler Erokspor deplasmanda İstanbulspor karşısında ağır bir mağlubiyet aldı. Yani bunun şokunu tabii üzerlerinden atmak isteyeceklerdir. Yani lige kötü başlayan bir Esenler Erokspor vardı. Ligin e, yani altıncı yedinci haftadan sonra ritme giren, e, galip gelen, yani maçlardan e, bir şekilde puanlı dönen bir görüntüdeyken yani son haftalarda yine o kısır görüntüsüne geri döndü. Oyun olarak ve form olarak aşağı bir gidiş söz konusu. E, Sakaryaspor da bu hafta ke- kendi evinde Gençler Birliği sıfır sıfır berabere kaldı. Yani biz Sakaryaspor'a son iki iç saha maçında işte büyük camia refleksi göstererek e, karşılaşmayı kazanacağını, favori olduğunu söylemiştik. Maçları da kazanmışlardı bu şekilde. Ama e, tabii bu hafta da çok zorlamalarına rağmen Gençler Birliği karşısında aradıkları golü bulamadılar. E, ve dolayısıyla sahadan bir puanla ayrılmak durumunda kaldılar. E, yani zor bir maç iki takım içinde. Puan kaybına tahammülü olmayan iki takımın mücadelesi olacak. E, yani ben bu maçın bir gollü beraberlik şeklinde sonuçlanacağını düşünüyorum.
Peki, zor bir maç bizi bekliyor diyorsun ama ben artık Sakarya rakiplerini yenemeyecekse bu düşme hattından nasıl çıkacak diye düşünüyorum. O yüzden bir, bir tık Sakarya bende önde duruyor. Bakalım.
Challenge oldu o zaman.
Peki. Pazar gününe geldik. Pazar günü güzel maçlar var. Ee, Pazar günü tüm maçları sana sormayacağım. Buradan bir iki maçı eliyorum. Ee, onlar için e, bir hemen kısa program yapalım diye. Ben şimdi pazar günün birinci maçı Keçiörengücü Kocaeli'yi soracağım. Sen şimdi Bandırma'nın takılacağı bir haftada Keçiören Kocaeli maçı Keçiören için savaş maçı olur. Playoff'ta perçinleme maçı olur. Ama tabii Kocaeli de zirveyi bırakmak istemez. Puan farkını kapamak istemez. Zor maç. Bu maçı senden alalım.
Evet, Keçiörengücü Kocaeli maçı pazar günü önemli karşılaşmalarından olacak. Ee, Keçiörengücü dörtte dört yapmıştı Erkan Sözeri ile. Son iki haftayı puansız kapattılar. Önce kendi evlerinde Karagümrük'e mağlup olup e, bu hafta da Ankara derbisinde Ankaragücü'ne yenildiler. E, son iki maçtan puansız ayrıldılar. E, Kocaelispor'a gelecek olursak da bu hafta maçlarına gittik bir Iğdır Futbol Kulübü karşılaşmasına. Yani heyecanla gittik. Gerçekten maç önü, maç esnası ve maç sonrasında yani oldukça güzel e, anılar biriktirdik diyebiliriz. Bunu da zaten sayfamızda paylaştık. İnşallah bundan sonra da yine devamı olacak. E, yoğun bir şekilde e, Kocaeli Iğdır maçı ile ilgili yaptığımız yayın izlendi. E, yorumlarda özellikle çok destekleyici görüşleri ben okudum. Hodri Meydan'dan, e, yani Hodri Meydan'a mensup taraftarlardan hani bizle beraber izleyin davetini de gördüm bazı yorumlarda. İnşallah Hodri Meydan'la beraber de bir gün Kocaeli Stadı'nda e, maçı izlemek nasip olur. Yani maça gelecek olursak Kocaelispor Iğdır Futbol Kulübü karşısında aslında ilk yarım saat yani istenilen bir oyun yoktu her iki takım işinde. Zaten tam o sırada ilk otuz dakika <laughs> e, kısır durumdan bahsederken de Kocaeli'nin golü geldi.
Tam senin videoda attılar golü.
Evet, yani uğur getirmiş olduk diyelim e, biz ona. Tabii o da e, bayağı izleyenlere tabii nasıl düşündürdü bilmiyorum ama hani güzel bir hatıra oldu bizim için de. Tabii Kocaelispor'un Marcao ile golü bulmasının ardından hemen kısa bir süre sonra Mendez'de de ikinci golü bulması tabii e, taraftar e, iyice coştu. Yani takım daha tempolu oynamaya başladı. Taraftar futbolcu uyumunun sahaya yansıdığı e, bir durum ortaya çıktı. İlk yarı zaten iki sıfırlık galibiyetle sonuçlanınca ikinci yarı tabii e, nispeten biraz daha bekleyerek oynadı. Iğdır'ın açıklarını kovaladı Kocaelispor ve zaten e, Cihat Çelik'in muhteşem golüyle maçı üç sıfır kazanmasını bildi. İsmet Taşdemir yönetiminde güzel bir başlangıca e, imza attı Kocaelispor. Yani daha çok arayan, daha çok önde oynamaya çalışan, yani iç sahada aslında beklediğimiz oyun bu, buydu Kocaelispor'da. Hani Önceki maçlarda bahsettik, işte iç sahada gergin, stresli bir oyun var. Bu da sahaya yansıyor. Deplasmanda daha rahat bir Kocaelispor galibiyetleri görüyoruz diyorduk. Ama iç sahada bu rahat galibiyeti elde etmeleri önümüzdeki haftalarda en azından iç sahada daha rahat oynamalarına e, vesile olacaktır. Bu baskıyı ve psikolojiyi üzerlerinden bence attığını düşünüyorum. E, yani maça gelecek olursak da ben e, bu hafta Kocaelispor'dan deplasmanda yine bir galibiyet bekliyorum. Bence bu form e, ivmeyi devam ettireceklerdir İsmet Taşdemir yönetiminde. Kolay olmayacaktır Keçiörengücü. E, kolay bir takım değil, kolay bir deplasman değil. Ama ben bir Kocaelispor galibiyeti bekliyorum. Yine Marcao'nun bu maçta ön plana çıkmasını bekliyorum.
Oo, o zaman Pendik'te kazanır dedin. Playoff'ta yer değişmeleri de başlıyor ufak ufak o zaman. E, bu hafta gerçekten zevkli olacak. Gelelim e, pazar günü diğer maçımıza. Bolu Adana. E, Adana'da bir çırpınış var. Oradan çıkmak istiyorlar ama güç yetecek mi? E, rakipleri de Bolu. Bolu da orta sıralarda. Gerçi düşme hattına baktığın zaman yirmi iki yirmi beş çok yok ama Adana on beş puanda ki Adana için zor haftalar artık. Bolu evinde Adana'yı nasıl uğurlar?
Evet, Boluspor Adanaspor maçı yine pazar gününün karşılaşmalarından olacak. Boluspor bu hafta yani deplasmanda Yeni Malatyaspor karşısında rahat bir galibiyet aldı. Yani tabii ölçü olarak değerlendirebileceğimiz bir maç değildi. Ee, yani bir nevi bu hafta oynayacağı Adanaspor karşılaşması öncesi hazırlık maçı e, kıvamında bir karşılaşma oldu. Tabii üç puan her zaman moraldir. Oyuncuların e, performansı da ilerleyen haftaya yönelik bir fikir oluşturdu Ufuk Hoca'ya. E, Adanaspor da bu hafta Amedspor'la karşılaştı. Yani Adanaspor e, maçın öncesinde özellikle işte e, maçın beş Ocak'ta oynanması, işte e, takımın, kulübün el değiştirmesi, yeni sahiplerinin olması bir hava yakaladı. Yani tribünlerde uzun yıllardır görmediğim bir kalabalık ve destek vardı Adanaspor'da. E, dolayısıyla maça o şekilde hızlı ve tempolu e, başladılar aslında. Ama bir türlü istenen e, baskıyı ve ritmi kura, yani ritmi bulamadılar, baskıyı da kuramadılar. E, yani hatta oyunun büyük bir bölümünde de hani Amedspor'un topa daha çok hakim olduğu bir oyun izledik. E, tabii elli üçüncü dakikada da Lorenzo'nun kırmızı kart görmesiyle e, on bir on bir Adanaspor karşılaşmayı tamamladı ama bunun avantajını da kullanamadı. Yani on bir on oynanırken bile zaman zaman yine Amedspor'un e, oyunu ele aldığı dakikalar da izledik. Adanaspor'un tabii zaman zaman gelişen etkili atakları vardı ama golle sonuçlanmadı. Yani rakibi bir kişi eksilmişken açıkçası Adanaspor'un içeride o atmosferde, bir de hele bu kadar puan durumunda da kritik bir durumdayken maçı kazanması gerekirdi bence. Bu dolayısıyla aldıkları bir puan hani belki sezon sonunda ne kadar işlerine yarar bilmiyorum ama yani üç puanla kapatmaları çok daha önemli ve güzel olurdu.
E, yani kolay bir maç olmayacak. Adanaspor bir diriliş e, mücadelesine çıkıyor ikinci yarıda oynayacağı tüm karşılaşmalara. Hani Boluspor da tabii playoff hattından kopmak istemiyor. Yani ben bu maçta zor da olsa tek farklı bir Boluspor galibiyeti bekliyorum. E, Kuma Babacar'ın da skor katkısı vereceğini düşünüyorum.
Peki Bolu kazanır. Adana'ya şey olmaz mı ya? Biz Kasongo'dan bugün hiç bahsetmedik.
<laughs>
Kasongo'yu bir yere transfer edeceğim en son.
E, Kasongo gelmedi ama Adem Ljajić'in gelmek üzere olduğu söyleniyor. Onun dışında da Romanya'da e, Craiova takımından e, Ivan diye bir kanat forvet oyuncusu aldılar. Tabii bakalım nasıl takıma etki edecekler bu ikisi.
Kasongo Adana çıkar orada.
<laughs> Bakalım. Kasongo'nun menajeri gibisin yani bu sene gerçekten. <laughs>
Peki gelelim pazarın bir sonraki maçı. Yine demin de bahsettin. Artık şeye çıkıyor Malatya şey maçları. Hazırlık maçı gibi oluyor rakibine. Ee, Gençler Birliği'nde hazırlık maçı Yeni Malatya'yla evinde oynayacaklar. Keçiören maçından çıktılar. Bir üç puan da burada yazılır hanelerine diye düşünüyorum. Ee, Gençler Birliği Yeni Malatya'yı senden alalım.
Evet, Gençler Birliği bu hafta Sakarya deplasmanından bir puanla ayrıldı. sıfır sıfırlık eşitlikle maç sonuçlandı. Hüseyin Eroğlu yönetiminde ilk karşılaşmasına çıktı Gençler Birliği. Ee, yani Sakarya deplasmanından alınan bir puan tabii her zaman önemlidir. Ee, yani bir oyuncuları tanıma adına, Hüseyin Eroğlu adına e, bir fırsat oldu açıkçası. İlerleyen haftalarda ne yapabilirim? İşte takımı taktiksel anlamda ve e, oyun varyasyonu anlamında nasıl daha ileri götürebilirim anlamında tabii daha e, analizleri doğru yapmış olması gerekiyor bu maçta. E, yani uzun vadede tabii ki bir seri galibiyetler yakalaması gerekiyor Gençler Birliği'nin, hani zirveye ya da işte e, playoff hattındaki yerini sağlamlaştırmak için. Hani bu hafta Yeni Malatya karşısında bir nevi hazırlık deneme maçı gibi bir durum söz konusu olacak. Belki e, daha az şans vereceği oyuncuları bu hafta on birde oynatıp durumlarını görmek de isteyebilir. E, dolayısıyla ben iç sahada rahat bir Gençler Birliği galibiyeti bekliyorum bu hafta.
Peki iyi bir maç bizi bekliyor o zaman. O zaman Gençler Birliği dediğin gibi üç puanı alır ama playoff'a da iyice artık bu üç puanla Gençler Birliği de bu gaza gelir playoff için.
E tabii artık bir seri yakalamaları gerekiyor. Gençler Birliği de yani biliyorsunuz yıllardır Süper Lig'de oynamış bir takımdı. Yeri Süper Lig. E, devre arası transferleriyle bu iddiasını daha güçlendirmek isteyecektir. Dolayısıyla belki kendileri için bu hafta bunun adına e, bir adım olabilir.
Peki. O zaman dediğim gibi buradan ben iki maç, çok böyle güzel iki maç yakaladım. Bunu seninle tekrar bir masaya yatıracağız. Şimdi pazartesiye geçiyorum. Çorum İstanbul maçı. İyi bir Çorum. Çorum geri dönüyor yavaş yavaş. Eski bir önceki seneye. İstanbulspor'da bildiğimiz İstanbulspor. Zor bir maç. Bence bu haftanın en zor maçlarından biri. Bunu senden alalım.
Evet, Çorum Futbol Kulübü İstanbulspor karşılaşması pazartesinin bence güzel maçlarından bir tanesi olacak. Yani Çorum Futbol Kulübü bu hafta Şanlıurfa deplasmanından sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Yani bir türlü o patlamayı bu sene kendilerinden beklediğimiz e, o çizgiye bir türlü gelemedi. Yani zaman zaman iyi oyunlarını görüyoruz e, performans olarak ama bunu sahaya yansıtamadıkları, özellikle gol pozisyonlarını e, gole çeviremedikleri zaman e, birçok maçta sahadan bir puanla ayrıldılar. E, tabii Kasongo takımdan ayrıldı. E, onun dışında işte Eren Karadağ'ın e, bir sakatlığı söz konusu. Sahalardan uzak kalacak. E, onun dışında yine Suat Kaya da iki hafta sahalardan uzak kalacak. E, bunlar tabii önemli eksiklikler. E, bu hafta zaten Şanlıurfa deplasmanında yani yine birçok pozisyona girmesine rağmen bunlardan yararlanamadılar. Yine e, az önce bahsettiğim gibi yakaladıkları pozisyonu gole çevirme anlamında sıkıntı yaşıyorlar. E, bir an önce bunu çözmeleri gerekiyor. Kasongo'yu da gönderdiklerine göre hücum hattına mutlaka bir isim alacaklardır. İstanbulspor da bu hafta kendi evinde Esenler Erok karşısında e, rahat ve farklı bir galibiyet aldı. dört sıfırlık bir galibiyet. Yani tam beklediğimiz İstanbulspor çizgisinde bir oyun vardı. Sezon başında e, bize bunun ipuçlarını vermişlerdi. Bunun sahaya yansıdığını gördük. Zaten Osman Zeki Korkmaz yönetiminde tam bir e, teknik direktör takımı. Zaten belli bir sistemi olan, yıllardır onu oynamaya çalışan, uzun yıllardır e, yani omurganın ve çoğu oyuncunun değişmediği bir takımdan bahsediyoruz. Beklediğimiz İstanbulspor buydu açıkçası. E, yani maça gelecek olursak da e, ben deplasmanda İstanbulspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani bu hafta ben İstanbulspor tarafındayım. Yani normalde tabii Çorum Futbol Kulübü iç sahada her zaman iyi oynayan, etkili oynayan, tempolu oynayan bir takım ama bu sene özellikle oyunu skora çevirme anlamında büyük sıkıntı yaşıyorlar. Moralli gelen İstanbulspor da bence e, bu çizgisini ve formunu devam ettirerek deplasmanda en azından bence kaybetmeden dönecekler.
Playoff'ta yerini korumak isteyen İstanbul, playoff'a girmek isteyen Çorum maçında İstanbul galip dedik. E, bu maçı izleyeceğim, zevkli bir maç. Peki pazartesinin ve haftanın son maçı, kapanış maçı Manisa Ümraniye maçı. E, güzel bir maç bizi bekliyor ama ben kendi tarafımı söylüyorum. Manisa çok rahat kazanır. E, her ne kadar Ümraniye buradaki maçına da gideceğim. Belki ona da bir program çekeriz, Ümraniye'ye gideriz. Ama e, Ümraniye'de olanlar, bitenler ve yaşananlar ve Manisa'nın son maç e, şimdi galibiyetin üstüne bu cila gibi olur diyorum. Manisa kazanır diyorum ama maçı senden alalım.
Evet, Manisa Futbol Kulübü Ümraniyespor karşılaşması pazartesinin önemli mücadelelerinden biri olacak yine. E, Manisa Futbol Kulübü bu hafta haftanın en önemli ve sürpriz sonucuna imza attı. Deplasmanda Bandırma karşısında üç iki galip gelerek e, yeni hocası Hakan Şapçı yönetiminde çok e, spektaküler bir başlangıç yaptı. Yani özellikle ilk yarıda yani on iki, on iki dakikada bulduğu üç golle bir anda maçı koparmasını bildiler. Tabii ki ikinci yarı Bandırma ağırlıklı oynandı. Yani maçın ilk devresinde de tabii Bandırma'nın yakaladığı pozisyonlar vardı ama e, tabii ikinci sırada olan bir Bandırma'nın e, yüklenmesi e, zaten pozisyonlara girmesiyle birlikte ya iki gole engel alamadılar. Yani zaten Paşa'nın muhteşem bir golü vardı. Yine Paulinho'da e, attığı golle. Yani Manisa Futbol Kulübü aslında son yirmi yirmi beş dakikaya böyle biraz tedirgin girdi açıkçası ama skoru korumasını tutmasını bildiler. Yani bu üç puandan daha fazlası oldu kendileri adına. Moral motivasyon anlamında. Manisa Futbol Kulübü'nün de aynı Adanaspor'da olduğu gibi yeni sahipleri vardı. Bu onlar adına tabii moral oldu. Yeni hocayla yeni bir başlangıcın bu şekilde gerçekleşmesi de çok artı bir değer oldu. Oyuncular özgüven kazanmış oldu. Ee, ve bir seri galibiyetler alarak playoff hatlarında yer, yerlerini sağlamlaştırmak isteyeceklerdir. Ümraniyespor da bu hafta Bülent Bölükbaşı yönetiminde ilk karşılaşmasında zorlu Erzurumspor, e, Erzurumspor'a karşı çıktı kendi evlerinde. Yani maç sıfır sıfır sonuçlandı. Yani Erzurumspor güçlü bir takım aslında. Yani geçtiğimiz haftalarda bu maçı değerlendirsek Erzurumspor'un rahat bir şekilde kazanacağını söyleyebilirdik ama Ümraniyespor'da özellikle Bülent Bölükbaşı'nın ben elinin değdiğini gördüm. Hani zaman zaman pozisyonlara da girdi. Oyunda hakimiyet kurduğu anlar da oldu. E, dolayısıyla bir Bülent Bölükbaşı dokunuşunu görmüş olduk diyebiliriz. E, bu ilerleyen haftalar için Ümraniyespor adına umut verici. Tabii haftalardır e, teknik direktörle anlaşmamışlardı. Bunun kayıplarını tabii yaşadılar. Önümüzdeki haftalarda da belki bunun eksikliğini hissedecekler. Çünkü e, birçok maçta puan kaybı ve mağlubiyet yaşadılar. E, maça gelecek olursak da e, yani ben bu hafta bir sürpriz yaşanacağını düşünüyorum. E, deplasmanda Ümraniyespor'un ben kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta Ümraniyespor sahadan üç puanla ayrılırsa da e, şaşırmayalım diyorum. Seninle challenge'a giriyorum.
Aynen, ben bu challenge'ını görüyorum. Ee, ben de Manisa evinde Ümraniye'yi eli boş gönderir.
Bakalım.
Peki Alihan, e, şimdi tam programın da sonuna gelmişken ben konuyu bir daha bir Sakarya'ya çevireceğim. Neden? E, tam şu an bana WhatsApp'tan e, yazılar gelmeye başladı. E, işte Sakaryalı bir arkadaşımız var, Orhan Can Duman. Hatta kendisi de Sakarya'ya gitti mi tribünlere maça gider. E, sever Sakarya'yı.
Şimdi yazıyor abi diyor, yetiştim mi bilmiyorum diyor ama yeni haberler. E, Murat Cem Akpınar ve Cebrail Karayel Sakarya'dan ayrılıyorlarmış. Ya da ayrıldılar mı?
Ya Cebrail'in ayrılma durumu söz konusuydu da Murat Cem Akpınar herhalde yeni yaşanan bir gelişme. Yani bence çok önemli bir iki kayıp yani kendileri adına. Ya tabii yerlerini mutlaka dolduracaklardır transfer döneminde ama e, yani sağ bekte Cebrail, orta sahada Murat Cem Akpınar oyunun iki yönünü oynayabilen bir isim. Bence iki önemli kayıp olacaktır ama herhalde yerlerini daha iyi oyuncularla dolduracaklardır ki bu şekilde bir tasarrufa gittiler.
Onu da yazmış. İsimler söyleyeyim sana istiyorsan. Bir senden de yorumlarını alayım. Hazır süremiz de var. E, Kayode, Santrafor,
Şanlı, Şanlıurfa'dan Kayode.
Burak Çoban, Kanat. Bunları ben söylüyorum. Sen biliyorsun gerçi ama şey için. E, Burak Altınparmak, orta saha.
Iğdır'dan evet. Yine Iğdır'dan.
Delvale,
Delvale Pendik'ten ama Sakaryaspor'la sezona başlamıştı.
bir de Yeni Size Bambu, bu da yabancı bir ülkeden geliyordu. Forvet.
Ha, Yasin Bamu Fransa ikinci Liginden daha önce Alanya ve Ümraniye'de oynamıştı. Onun ben de haberi.
Bu beş ismi de takviye olarak gelecek bilgisi e, Sakarya'yı oradan çıkarırım bu isimler.
E tabii o bir an e, bir ivme katacaktır yani hem rotasyon anlamında hem de oyun kaliteleri anlamında e, katkı sağlayacaklardır ama bu saydıkların isim isimler arasında bir sağ bek yok yani. Cebrail'in orası boş duruyor hala. O da herhalde <laughs> daha sonra <laughs> yani Burak Çoban dediğin e, geçen sene Bodrum'da şampiyonluk yaşamış bir isim.
Ona hoca ne yapacak onu?
Delvale'nin zaten e, Kayode'nin kalitesine tartışmaya gerek yok. Yasin Bamu da yani otuz üç yaşında olsa da en azından sezon sonuna kadar katkı verip, verecek bir isim. E, bakalım transfer süreci dinamik bir süreç yani. E, imzalar belki arka arkaya patlayacak. E, Sakaryaspor tabii bir transfer programı da yapabiliriz ayrıca bu transferler şekillendiği zaman. Orada da daha detaylı nokta yorumlar yaparız.
Aynen, ben Orhan'a da buradan teşekkür ediyorum. Buradan hemen bilgileri alıp bana aktardı. Büyük ihtimal e, altına yazmış e, çoğu transfer bitti diye. Büyük ihtimal bunlar Sakarya'da top oynayacaklar herhalde artık.
Muhtemelen Orhan diyorsa öyledir. Kardeşimize de buradan selam yollayalım. <laughs>
Aynen. Peki Alihan'cığım e, teşekkür ediyorum sana. Geldin Trendyol birinci Lig on dokuzuncu haftanın tüm maçlarını e, yorumladın. E, burada ben iki maçımız kaldı. Onun için de seninle tekrardan bir Görüşelim bu maçlar, bu haftanın en böyle göze batan maçları. Bunları sana sorayım. Bunların analizlerini alalım. Biraz da bu takımlarla ilgili bilgi alalım senden. E, şimdilik Trendyol birinci Lig için programı kapatacağım. E, ben güzel bir hafta temenni ediyorum. E, tribünlerin böyle daha böyle neşeli, daha böyle dolu olması, e, güzel bol gollü maçların olmasını, e, senin de söyleyeceğin gibi hakemin az, varın hiç konuşulmadı.
<laughs>
Bir hafta temenni ediyorum. E, senin de temennilerini alalım.
Evet, temennilerine katılıyorum e, aynı şekilde. Onun dışında da videolarımızı izleyenlerden kanalımıza abone olup e, videolarımıza yorum ve görüşlerini belirtirlerse, bir de videomuzu beğenirlerse tabii biz de mutlu oluruz. İnşallah herkese güzel bir hafta olur. Güzel maçların e, izlendiği bir hafta yaşarız diye temenni ediyorum.
Peki ben de sana katılıyorum ve böylelikle Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.